Mini mini vakvaklar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Oldu mu Özlem?
Oldu bence.
Ben burada minik miyim?
Sen değilsin. Kanala sen gelmedin.
Ha pardon, tamam izle.
Biz büyük vakvaz, onlar minik vakvaklar.
<laughs> Sizi gidi vakvaklar, sizi sizi.
Evet.
<laughs> Evet.
Şimdi Fatih ne yapıyoruz?
Özlem, uzaylılar geri döndü.
Of, yine mi?
Yine ve bu sefer
Hayır, çok merak ediyorum. Gerçekten kim bulmuş? Uzayda riv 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 mi diyorlarmış sürekli?
Özlem, bu sefer acayip riv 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 yapacaklar, göreceksin. Özlem, bu elin burada ne arıyor? Pardon. Şöyle şu elini şuraya koyalım biz bir.
Sağlama bütün kutuları sarıyorum.
<laughs> Evet.
Hepsini, hepsini, hepsini alacağım.
Özlem, bu kutuları yine birbirimiz için açacağız.
Of. Fatih, hep ben senin için iyi şeyler açıyorum. Sen benim için hiç güzel.
C-
Tamam, açma, açabilir miyim bir tane senin için?
Açabilirsin. Başlayabilirsin Özlem.
Şu beşi açacağım.
Hiç sıkıntı değil.
Bu ne?
Aa, hatırladın mı bu kimdi? Bunun adına Fatih koymuştuk herhalde.
Yok canım.
Gerçekten bak.
Ben hatırlamıyorum. Annem sen ne tatlısın ya.
<laughs> Ya Özlem. <laughs> Böyle sevilir mi ya?
Ya çocuğum gibi baksana, çok şeker, yumuş yumuş ya.
<laughs> Tamam hadi gel sündürelim hadi. Tut. Tut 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 tut.
Yumuş yumuş ya.
Aa, hayır hayır hayır.
Çok şapşiksin sen.
Evet.
Şilan'ı seviyormuş gibi oldu.
Fa Özlem, sen Şilan'ı böyle mi seviyorsun yoksa?
Evet.
Yazık çocuğa ya.
Sündürmüyorum tabii ki çocuğu.
<laughs>
Sündürmüyorum. Sözleri böyle seviyorum.
Söndür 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 söndür.
Annem diyorum.
Patlatalım Özlem. Patlamıyor gerçekten. Evet, benim için seçtiğim malzeme. Ya var ya, mükemmelsin ya.
Oynamıyorum.
Gerçekten mükemmel.
Ben dedim size, ben daha başlarken iyi malzeme seçeceğim dedim.
Özlem, yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim.
Almayacak mısın boya?
Alacağım ama e,
En sonda mı? O zaman şöyle yapalım. Bütün kağıtları burada biriktirelim.
tamam, burada bir. O zaman dur şöyle açıp da biriktirelim. Bir daha açmak zorunda kalmayalım.
Tamam.
Evet.
Ben açayım mı yedi?
Hayır Özlem. Bunu evet senin için açacağım ama ben açacağım.
Yok artık.
Aa, Özlem'e bakar mısınız bir ya?
Bu kim?
Özlem tabii ki. Kim olacak?
Ha, şu surat ne?
Bak.
Dil mi çıkarıyor şimdi bu?
Dil çıkarıyor. Evet. Hadi sündür Özlem.
Ben senin o dilini dilini dilini.
Sündür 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 sündür. Aa, içinde ne varmış Özlem bunun? Slime var bunun da.
Evet. İçini çıkardık.
Ha!
Gerçekten içini çıkardık.
Tamam yeter. Bu kadar yeter Özlem. Yazık, onun da bir canı var ya.
Ya çok yumuşak arkadaşlar. Şuna bakar mısın?
Ya senin için Fairy seçtim Özlem.
Of, bunu yani bunu tamam ya.
Senin için Fairy seçtim. Daha ne istiyorsun benden?
Ben sana bir açacağım.
Evet.
İnşallah içinden kahverengi uzaylı çıkar.
<laughs> Yok artık. Kesin gördün değil mi Özlem?
Yemin ediyorum görmedim. Bak yemin ettim videoda.
Özlem burnuna bakar mısın bir ya? Bu nasıl bir uzaylı?
Ya Allah'ım keşke başka bir şey isteseydim.
Şşt, kalk oradan. Yatma.
Keşke baş... Sen hala inanamıyor musun? Olayın ciddiyetinin farkında değil misin?
Neyin?
Ya şu kadar şeyin içinde kahverengi çıkar inşallah dedim, o çıktı.
Vallahi Özlem denk gelmiştir ya. Şşt.
Nasıl denk geldi ya?
Ben ellemiyorum ona. O benim hiç tarzım değil Özlem. Gerçekten tarzım değil.
Allah'ım içeriden fışkırıyor resmen ya.
<laughs> Bak bak.
Şu tipe baksana, nasıl gülüştür o ya.
Şu keyfe bir bak ya. Şu keyfe bir bakar mısın be?
Bu nasıl bir gülüştür ya?
Özlem hemen onu videodan alır mısın?
Ay seni var ya uzaydan kim getirdiyse geri götürsün aslında ya.
Göz zevkim bozuyor Özlem. Çek çek.
Al bunu uzaya geri yolla.
Hayır ellemi, ellemiyorum. Çek.
Bak.
Çek onu videodan çek.
Bir dur, bir dur. Bir dur, gelmiş misafir uzaydan.
Ya böyle misafir mi olur Özlem?
Bak halay çekiyor. Riv riv riv. Tek el kol böyle arkada halay çek. Resmen bu halay bak.
Yok ben
Vallahi bu halay modu ya. Şuraya bakar mısınız bak.
Özlem ben buna halay çektirmem. Ben buna halay çektirmem bence.
Riv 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 riv.
Hayır git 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 git.
Riv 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 riv.
Git git. <laughs> Ya. Lütfen gider misin video dışına?
Tamam. <laughs>
Abo unuttum ben ya.
Son gülen iyi güler arkadaşlar.
Tamam Özlem onu çek ya videodan. Bak herkes.
Bence bunu senin tabağına koyalım.
Ha ya.
Sana bu çıktı. Sana bu çıktı. Orada, orada duracak.
Özlem kimse.
O çıktı sana.
Hayır kimse sevmiyor bunu gerçekten.
Kağıt yok, bu var. Tamam, of istemiyorum. Aa.
Ben istemiyorum Özlem, sen değil.
Ama ne yapıyorsun ya?
At onu dışarı. At, istemiyorum ben onu, evet. Şimdi hissediyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu videolardan sonra uzaylılar bize düşman oldu.
Özlem videoyu hemen kapat o zaman.
Çok gizemli şeyler. Hayır, bu videolar derken sürekli uzaylıları konuşuyoruz.
Korkutma beni. Ha tamam.
En sonunda bir gün sabah uyanacağım.
Ha, bak. Ya şöyle cici şeyler aç. Şilanı açtık ya. Yani birazcık cici şeyler.
Yalnız bu bizim aileye döndü. Bak ben size bir şey göstereyim. Dur bir saniye bak. Bu Şilan.
Göster.
Bu Fatih. Tamam mı?
Bu da hayır o Özlem.
Bu da benim.
Bu Fatih. Niye derseniz hayır.
Ya sarı olan Özlem.
Bak niye dersen hep üzgün surat. Çünkü hiç seçilmiyorum Özlem.
<laughs>
Aa, bir önceki yarışmada sen kazandın biliyor musun Özlem? Hadi yine iyisin.
Slime çorbasında mı?
Evet.
İki bingom var yani.
Maalesef.
Bu bizim aile arkadaşlar.
Bizim aile, çekirdek aile küçücük.
Şilan, Fatih ve Özlem.
Evet Özlem hemen bunları dışarı alalım.
Evet, ben suratımı böyle dilimi şey yapmışım. Sıra benim bu. Açar mısın benim için? Sen çek.
Açıyorum hemen. Özlem yara bandım çıkıyor. Elim yaralandı.
Evet, Fatih abinizi siz seçmediniz en son kendi ke- Eh neyse tamam.
Vücut kremi. Yani beğendin değil mi Özlem?
Çok beğenmedim ama.
Beğenilmeyecek gibi değildi. Kusura bakma.
Evet, Fatih abinize yine uzaydan bir arkadaş geldi.
Oo, bunu seviyorum bakın. Bu bu şaşkın, yani dünyaya ben niye geldim diye isyan ediyor.
Bu nasıl bir tip ya? Riv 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 riv.
<laughs>
Çeksene bir elini kolunu.
Elini kolunu
Ya Fatih koparacaksın ya.
Aa!
Dur şurada bir dursun.
Ya Özlem.
Bakalım sana ne getirmiş uzaydan.
Tamam benim kaseme koyma şunları ne olursun.
Ya şurada dursun, ne zararı var sana?
Daha şekerleri var onların.
Al, al.
El sabunu. El sabunu, el sabunu.
Tamam, şimdi sen bunu çek.
Teşekkür ederim. Haydi bakalım şöyle bir riv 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 çektireceğim bir şey gelsin. Bir, iki, üç. Tamam. Bununla riv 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 yapabiliriz arkadaşlar.
Ver o benim kasemde dursun. Ver. Sen istemiyorsun.
Hayır dur bir, bir dakika bir, bir bakayım şöyle. Riv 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 riv.
<laughs> Horon tepiyor resmen.
Riv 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 riv. Riv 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 riv. Tamam.
Şunu açar mısın?
Evet açıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bakmayalım.
Verir misin? Benim o.
Bakmayalım. Hiç bakmamıza gerek yokmuş gerçekten.
Hızlıca açıyorum. Sana bunu açacağım. Kenarda.
<laughs> Özlem bir an korktun değil mi? <laughs>
Çok çirkin ya.
Ya neresi çirkin ya? Şuna bak, bıdık bıdık ya. <laughs>
Bıdık mı? Bak sana ne çektim.
Duş jeli. Çok teşekkür ederim Özlem.
Uzaylı, uzaylı düştü. Eli arkasında kaldı. Sıra sende.
Sıra bende. Ah! Direkt açıldı ya. Özlem.
Sırıtıyor. Kesin içinden güzel bir şey çıkacak. Hii, uzaylıyı öldürdün ya.
Görmediniz. Gör, görmediniz arkadaşlar.
Evet ben açıyorum. Bu benim kağıdım zaten.
Hayır. Hayır. Bunda hiçbir şey yok Özlem. Bunda bir numara yok. Riv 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 yapamıyor bu.
Fatih açar mısın kağıdımı?
Hemen kağıdını açıyor.
Şu uzaylıların perişanlığı.
<laughs> Hologram.
Tamam benim olsun.
Tamam senin olsun mu?
Şunları da şöyle koyalım.
Zaten senin Özlem.
Uzaylılar şey gibi oldu ha yalnız, böyle gökyüzünde patlama oldu da sanki hepsi yarıldı böyle yeryüzü. Yalan yanlış yere düşmüş gibi. Baksana kazadan çıkmış gibiler.
Evet bir uzaylı da. Özlem bir dakika bak, bunların gözleri çok güzel oluyor. Pörtlek. Vücut losyonu bu işte ya. Çok teşekkür ederim. Hemen ben de senin için aç. Aa. Özlem.
Uzaylılar öldü.
Hayır, uzaylı git yok onun içerisinde. O uzaylı nereye gitti acaba? Evin hangi bölmesine saklandı?
Vallahi bilmiyorum, bir tane uzaylı laptop'tan böyle saçma sapan mesajlar yazıyor.
Ya.
İki de, iki de önceki oyuna üç bingo mu oldu arkadaşlar?
Tamam yarışmayı bitiriyoruz. Bence bugün slime yapmayalım Özlem.
üç bingolu slime yapacağım. Al senin olsun.
Özlem bu askere benziyor. Uzaylı askerler.
Zombi gibi.
Zombi.
Bak sana ne aldım.
Ha, buna bayılıyorum işte bak. Özlem, bu dil senin için.
Çok ayıp Fatih. Çok ayıp, dil çıkarılmaz büyüklere.
Özlem, ne yapabilirim? Onlar uzaylı. Onlar bizim gezegenden değil yani.
Cık cık.
Kurallar burada geçerli. Bu da senin olsun.
Evet.
Bebek şampuanı. Hadi yine sana iyi bir şey açtım.
Çok lazım bir şey değilmiş ama.
Ya bunlar benim kankalarım ya. <laughs> Özlem, bakar mısın kankama? Bebek yağı. Güzel, seviyorum ben.
Hadi sen birini bana çek çabuk, diğeri de senin.
Ha. Bunu seçtim.
Tamam, bu da Fatih abimizin. Şu çok gereksiz bir oyuncak.
Bu çok gerekli. Bam.
Allah'ım o dilini keseceğim senin.
Kankalarım, beğendiniz mi arkadaşlar?
Evet, ben Fatih abimize su açtım. Fatih abiniz bana.
Ben de size, evet, boş. Hiçbir şey çıkmadı.
Ne saçma mı saç kremi.
<laughs> Sen çıkarayım. <laughs>
Hadi hemen bir yapalım slime'larımızı. Benim üç bingom var şimdi.
Özlem söyleme habire ya. Ne olursun, ama senin boyan yok diyeceğim. Bingom var yani. Boyan olmasa ne olur? Hemen bana da ver Özlem. Şöyle dökelim.
Şimdi şuradan başlıyorum ben. Hemen hızlıca.
Hızlı bir şekilde.
En hızlı kim bitirirse.
Özlem, su var mıydı bende? Evet, su. Hemen fırlattım. Bakalım kim daha hızlı bitirecek Özlem?
Bebek şampuanı.
Bebek yağı. Hemen döküyorum bebek yağımı.
Bingo dursun.
Şöyle şuraya attım. Tıraş köpüğü. Evet. Özlem ablanızın bir tıraş köpüğü yok maalesef.
Hologram.
Tıraş köpüğü de tamam. Vücut losyonu en çok sevdiğim malzemelerden biri. Nerede vücut losyonu Özlem?
Hologramı da aldım.
Vücut losyonu da burada.
Bunu da aldım. Mısır nişastası koyuyorum.
Güzelce dökelim. Oo, devirdim ya gerçekten.
Her yeri yıktın Fatih.
Duş jeli, duş jeli. Nerede duş jeli?
Vücut kremi.
Allah Allah, uzaylılar boğulacak.
Video, videoda savaş çıktı uzaylılarla.
Evet, duş jelim de tamam.
Fairy'yi de alabilir miyim?
Ee, el sabunu.
Şuradan yetişemem. Fairy'yi alabilir miyim?
El sabunu.
Bebek şampuan dökmüştüm.
El sabunu da döktüm.
Fairy'yi de döktüm.
Ve boya.
üç tane bingom var.
İşte ben bitirdim Özlem.
Biriyle tıraş köpüğü alıyorum.
Özlem, iki boya kullanabilir miyim?
İki boya alacağım ben de. Hayır.
Lütfen.
Bana boya verir misin?
Arkadaşlar ama bir karışım istemişler.
Bak şu iki tane, bir morla bir pembeyi verir misin? Ne karışımı istemişsen?
Arkadaşlar karışım istemişler.
Morla pembe. Mor dedim, mor. Şuradaki mor ya. Mona Lisa mor. Şu köşedeki ay mor. Hayır, şunu istiyorum.
Özlem, onu ben <laughs> kullanacağım ya.
<laughs> Üç keredir onu istiyorum.
Ne olursun ben kullanayım.
Başka bir şey veriyor. Verir misin?
Tamam, tamam dur ben bir dökeyim be.
Ya Fatih hayır, aynısını.
Tamam, o moru da sen kullan. Aynı malzemeleri kullanamıyoruz ya.
Şu maviyi ver o zaman bana.
Al.
Şu arkadaki lacivert. Heh.
Buyur Özlem.
Şu ikisini yapacağım o zaman.
Yani benim hakkım olmadığı için ben karıştıramıyorum arkadaşlar iki tane.
İki bingom vardı geçen oyundan. O yüzden iki boya alıyorum.
Özlem ablanız izin vermedi. Yani izin verse ben de iki tane boya kullanabilirdim.
Nereye karıştır dediler. Söylesene bir.
Söylemem tabii ki de.
Söyler misin?
<laughs> Hayır, izleseydin, şey okusaydın yorumları, baksaydın Özlem.
Tam okuyorum da yani.
Evet, okuyorsun da işte aklında tutamıyorsun değil mi? <laughs> Ya onu bırak da Özlem, sen benim slime'ın bir rengine falan bir bak ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Pürüzsüz ve mükemmel bir slime.
Arkadaşlar şu an içimden bebek çocuk şarkısı söylüyorum biliyor musunuz?
Neden Özlem? Şilan'ı uyutmak için mi?
Şilan'ı dinletmek için aralarda açıyorum sürekli mesela. Sürekli içimden sayıklıyorum. Anne karnım acıktı. <laughs> Baktım dolap açıktı.
<laughs>
Böyle yani komedi bütün şarkılar, bayılıyorum. Ben de Şilan'la beraber dinliyorum hepsini.
Evet, benim şu uzaylı neredeydi Özlem?
Bak şu slime'a bak.
Gel bakayım şöyle bir. Özlem bir saniye.
Şunu çeker misin mi?
Bir saniye Özlem. Biraz şöyle elini çekebilirsen eğer. Üşümesin benim. Şöyle üzerini örteyim de uzaydan gelmişler şimdi dünyaya. Hah şöyle.
Ben de yaptım.
Ne yaptın?
Yatak.
Evet, benim, benim gayet mutlu uzaylım.
Bunu yatıracağım.
Biz arkadaşlar dünyalı olmamıza rağmen uzaylılara çok güzel. Özlem o, o ne ya? Of. Başka uzaylı yok mu ya?
Evet bak şöyle yaptı ellerini sana, çok sinirli şu anda, tamam mı?
Cizik uzaylı. Bu uzaylıyı arkadaşlar biliyorsunuz, e, çok uzaklardan geldi misafir olarak. O yüzden ben onu kundakladım. Özlem, misafire böyle mi davranılır? Lütfen şunu al. Senin zaten misafir diyemem ona. Evet arkadaşlar, e, benim uzaylım üşümesin diye ona güzel bir yatak yaptım. Özlem ablanızın ne yaptığını...
Vallahi uzaylı yaptı.
Ya bir şey diyeceğim. Bu Özlem, bu slime'ları saklamayacağız mı biz?
Bak eliyle itiyor. Ben yapmıyorum. Uzaylı yaptı. Uzaylı yaptı. Ben yapmıyorum. Videoda gördü herkes kimin yaptığını.
Tabii gördü. Evet arkadaşlar, oylamayı, yani yorumlarda oylamayı unutmayın.
Evet beni seçeceksiniz zaten arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok zor değil falan diyormuş.
Görüşmek üzere. Özlem ablanız videoyu bitirmek, bitirme niyeti yok. Ben bitiriyorum.
Çünkü ben sizden ayrılamıyorum. Çok seviyorum sizi arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.